Rakip korkuyor. Riske. Bak. Bu bana otomatik bunu veriyor. Korktuğu zaman ben zaten çekip arkaya geçiyorum. Bak bak nasıl tutuyor. Gel. Bak gördüm çok güçlü rakip. Rakip böyle yapıp arkaya gidiyorum. Şurada geliyorum. Bunu geldim buraya. Bunu yazdım. Yere çarptım. Bak elim önde. Geldim buraya. Geçtim arkaya. Ayağım gördüm çok power yapıyor. Buna teknik gösterdim. Böyle yapalım. Geldim buraya. Bunu. Ne yapalım? Elimi değiştirdim. Bunu yapalım. Eğer gördüm. Daha. Eğer gördüm yine çok şey. Bir şey yapalım. Buradan tutalım. Tuttum hemen elimi değiştirdim. Sonra yarım çekerim. Sonra çekerim. Ağırları yaptı. Bak orada bir milim var. Bir milim, bir milim. Bak bir milim hemen. Şöyle hop. Aha, ha, anladın mı? Bak burada ben mesela buraya geldim, böyle gelme. Bak böyle olma, böyle olma. Bak, bak, bak. Ben buraya bak, bak, bak. Bak. Tek tek olur. Anladın mı? Buraya geldim. Sonra buraya geldim bak. Ayak dizini koydum buraya, sonra buraya. Bak bunu düştüm aşağı doğru sonra buraya. Güçlü olduğu zaman hemen dikkat edeceksin. Eğer güçlü bir adam senin kafayı buraya gelirse sen işin biter. Bunu tuttum, hemen açtım. Açarken bak ayağımı koyayım buraya. Koyduğum zaman bir şey yaptım. Şimdi eğer ben ayağımı buraya koymasam ya bunu buraya koymasam bu aha aynen bu gitmiyor, oradan da gitmiyor. Ayağımı dizime. Eğer bir saniye içinde yaptım yaptım yapmasam rakip ne yapar? Elimi koyar, buraya yapar, buraya gelmiyor. Ne yapıyorum? Bunu tuttum, kapat tuttum. Bak buradan da tuttum omuzunu. Bak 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 böyle yap. Aslında kaçmaya çalış. Bak hemen çektim. Sonra bak elimi koydum buraya. Sonra elimi koydum buraya. Kapağı da bende. Come here. Bak. Şimdi gelecek ya. Ben buraya çıkamayacağım. Buradan kalkacağım. Come here, help me. Come here. Bak bak. Gördün mü? Bu bana yardım ediyor. Ben buradan çıkıyorum. Sonra ya böyle vuruyorum. Ya da kaçıyorum. Ya da tekme vuruyorum yapıştırıyorum.
Vuruyor ya. Zaten aşağı düşüyor. Biz daha avantaj pozisyona geçiyoruz.
Ben böyle kapalı kal. Full guard'a geçtik. Şimdi tekrar yine aynısını yaptım. Geldim böyle. Bak gördüm rakip bana çok baskı yapıyor. Come here. Bak bak bak. Ben yine de giyotine girebilirim. Hayır girebilirim. Hadi hadi bak. Gördün mü? Bak şimdi yani burada çok pahalı, çok güçlü var, ben yapamam. Tekrar elini koyarsın buraya. Bak. Bunu buradan tutarsın. Ayağı değiştirin. Gel bak. Bak, ayağını buraya yaparsın. Değiştirirsin. Ayağını değiştirirsin. Bunu tutarsın. Versin buraya. Yani binlerce. Binlerce teknik. Tamam mısın?
Hiç öyle yok.
Çok çok bırak. Onun için size beraber çok yapın. Hadi yapın. Değil mi? Buradan tutuyoruz. Sen döndün. Ben ne yaptım? Ayağını. Elimi koydum buraya. Ayağını. Atarken bak bak elini bırakma bak bak.
Bırakma. Bak neden? Ayağını geldi buraya, bunu kaldırdım. Bak ayağımı değiştirdim. Bunu aldım. Alırken ne yapıyorum? Ya da bak buradan geldim değiştirdim. Bunu bu. Bu. Hadi. Anladın mı? Gördün. Bak bak bu. Sonra da bak bunu gördün burada ya burada. Bak hemen yine tekrar dönersin. Buradan da bak buradan çekersin. Buradan gelir ve armbar yaparsın. Ya bunu buradan çekersin. Ayağını buradan çıkarsın. Buraya atarsın. Dönersin. Bak bunu buradan tutarsın. Bunu buraya koyarsın. Eğer bunu buraya koymuşsan, ayağını düz yaparsan buradan çıkar. Çık oradan. Bak çıkar. Ben buradaysan, armbar yapacaksan bunu çevireceksin. Bak çevireceğim. Kapatın açık. Ve çıkamaz. Düz koyabilirsin. Baş parmak yukarıda oluyor. Bir de burada bak armbardan yaparken buradan tutuyoruz. Bak benim sistemim bu. Buradan tutuyor, burayı bırakma bak. Bak. Bunu bırakma. Ha bir de armbar niye yapamıyorsunuz? Burada dur Fatih, böyle dur. Buraya. Bak dur dur dur. Bak kalça. Kalça, senin bu kalça buraya yapışması lazım. Eğer ara verirsen olmaz bak. Buraya göster. Bak burada olmaz. Hadi dirseğini içeri sok. İçeri sok bak. Şimdi şuraya gel. Anladın? Bak dönmek için dirseğini kırman lazım bir kere. Onu çekemezsin. Dirseğini sok aşağıya. Hayır, hayır, bak, ha. Şimdi dön. Şimdi ha, şimdi dönebilirsin. Evet, dirseğin burada önemli. Anladın. Ha, devam et. Aferin. Sonra da buraya gelirsin. Burada da böyle yaparsın, burada da böyle yaparsın. Bunu da böyle tutarsın. Buraya gelirsin. Buraya buraya gelirsin. Onun için rakip rakiple değişiktir. Ne yaparsın burada? Burada durdum. Buraya geçtim. Sonra gitmedim.
Zaten treni
Anlaşıldı. Anakonda. Yani rakiple rakip farklıdır.
Taktik farklı.
Onun için o gücünüzü sürekli rakip değiştiririz diyoruz ya. Bunun için bunlar onun için önemli. Buraya ver yeleği. Yeleği kaç yapamam? Buna pratik teknik yapıyorum. Ayağımı elimi sokuyorum buraya. Bunu böyle düşürüyorum. Bak. Ha, bak bu pratik olabilir. Aynen. Bakın ayağı. Ha, bak bu pratik. Zaten o anda bu burada ayağını buraya kaldırıp buraya koyuyor. Bunu da buradan bir yere basıyor. Aa, şimdi kaldır. Yani anında. Bak, hayır sen onu tutamazsın. Saniyede bitti. Salise.
Zaten çünkü bu ana kadar.
Bize bu. Jiu-Jitsu'da senin bir saniye var. Bir düşündün, yapmadın, bırak, vazgeç. Yapma çünkü seni yoracak. Seni bitirecek çünkü. Tamam.